Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when
Haberler haberler, herkes alışmış burada. <laughs> Kamera mamera hiç kimsenin umurunda değil. Herkes takılıyor. Şimdi bugün evladımızı almaya geldik. Ben evladımla e, sarıldım, kaynaştım, zaman geçirdim. Ayrıyeten bizim evladımızı da vermemişler. Can Kobuliye, Can kendine ayırmış. Biz işte bir şekilde kanına girdik. Şimdi bizim evladımızı görmeden önce bir bakalım. Can kimdir? Nedir? Az önce ben bir hava yaptım. Bilmiyorum hani görebildiniz mi? dokuzuncu mu on beşinci kattayız. Havuz mavuz var. Yani <laughs> adam şekil. Ee, gel böyle gel gel.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it.
Adam King arkadaşlar. Önceki videoyu izleyenler bilecektir. Can Kobulies kendi çiftliğini ziyaret etmiştik değil mi?
Evet abi.
Ee, Cengiz abinin orada gösteri yeri mi? Ne diyeceğiz ona?
Orası test yapar.
Orası pet shop abi. Bir de damızlık erkeklerimiz, hani yavruların babaları orada duracak.
Ha. Babaları orada duruyor. Oraya gitmiştik. O videoyu izlemeyenler için link aşağıda arkadaşlar. Şimdi bu adamı açıyorum. Show T V'de bir görüyorum. Habere çıkmış. Açıyorum. Dijital dergiye çıkmış. Açıyorum. İngilizler, Amerikalılar, onlar bunlar bilerler ne ayak?
Pay it, watch it, turn it, leave it.
<laughs>
Abi valla biz de bu kadar olacağını tahmin etmiyorduk ama e, hazır dedik, iş hızlandı. Ülkemizi temsil ediyoruz. Hoşumuza gidiyor. Tam gaz devam ediyoruz onun için.
Bir milyona vermemişsin.
Aynen abi. Onu vermeyince yavrusunu istemişler abi.
Helal bile. iki milyon, iki milyon. <laughs> Şimdi dostlar ben bugün niye buradayım? Can sağ olsun Lucifer'ın güzel bir trimerli oğlunu değil mi?
Aynen abi, kendime ayırmıştım aslında.
Bize layık gördü. Aa, da, o konu bitti, o konu bitti ya.
<laughs> Ama ısrarlara dayanamadık.
O konu bitti şimdi arkadaşlar. Lucifer dediğimiz köpek gerçekten dünya çapında kendini tanıttı. Tabii Can'ın vesilesiyle yaptığı güzel işlerle. Ee, renk aktarımı olsun, köpeğin büyüklüğü olsun muazzam. Zaten şimdi göreceksiniz. Ben de bir yavru istedim. Yavrular gitmiş. Nereye mi gitmiş? Amerika'ya gitmiş, İngiltere'ye gitmiş. Başka? Meksika, İsveç.
İsveç abi, e, Hollanda, Fransa, bayağı bir ülkede abi.
Adam her yere göndermiş. Ee, ben dedim nasıl kaçırırım bu böyle bir şansı dedim. Dedi ki abi dedi kendime bir yavru ayırdım dedi. Adama yapıştım baba dedim, o benim dedim. Her neyse bu arada e, videomuzun başlığı yüz bin T L'lik köpek. Şimdi bizde dalga geçenler olacaktır. Yani biz o paraya bize verdiğine şükrettik. Teşekkürler. <laughs> Şimdi bizim e, evladın kardeşleri hangi ülkelere ne kadar fiyatlara gitti başkan?
Abi on beş bin eurolara verdik. Ee, Amerika'ya dolar olarak verdik. Tabii onların parası dolar olduğu için. Avrupa'da euro üzerinden verdik. on beş bine e, dediğim gibi gönderdik. İlk verirken geçen sene hani böyle böyle dediğimiz zaman gülüyorlardı insanlar. <laughs>
<laughs> Şey diyen oluyor mu? Ev mi satıyorum birader?
Tabii tabii abi.
<laughs>
Artık arabayı da geçtiler, ev mi satıyorsun diyorlar dediğin gibi. Ama dünya böyle abi. Hani tüm ülkelerde var.
Evet, evet, evet.
Ben de geçen de dediğim gibi neden dedim bizim ülkemizde de olmasın. Bu mantıkla yola çıktık. E, çok şükür.
Asya ülkesi olabiliriz ama geri ülkesi değiliz. Her zaman biz de buradayız.
Tabii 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 abi.
Ee, Can kendini üzerine düşeni yapmış. Hani diyoruz ya Can Kobuliyes, Can falan diyoruz ya. Bir de bir evini gezelim mi şöyle? Evlatlara geçmeden önce. Şimdi burada prensesler var. Gel böyle. Bu çok dilli arkadaşlar. <laughs> Röportajları falan bu veriyordu. <laughs>
Buğlem.
Ben de Engin, memnun oldum.
Kayra adı.
Kayra ablası.
Aynen abi. O da bizim e, destek ekibinden perde arkası. <laughs>
Perde arkası. Şeyleri falan sen mi yapıyorsun? Bannerları falan sen mi yapıyorsun? Güzel çak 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 çak. Bu ne? Benim aldığım yavruyu biliyorsun.
Hı.
Baban onu bana vermeyecekmiş. Ben babanı nasıl kandırabilirim?
Neden? Ana sev. Ana.
Dur gideyim seveyim dur.
Yani bir değişiklik olsun. <laughs> Çok güzel efendim.
<laughs> Öksürdü ya.
Ee, güzel, sıcakkanlı, sempatik. Ee, çocukları da gerçekten eğitimli ve efendiler. Tebrik ediyorum aga. Arkadaşlar bu adam e, böyle denizi izliyor buradan. Gel böyle. <laughs> Arkadaşlar Canko Buleysi e, çok şey yapıyor. Gel baba gel baba, sıkıntı yok. Herkes relax, takılın. <laughs> Takılın abi, sıkıntı yok. E, burası neresi? İstanbul.
Kartal abi.
İstanbul Kartal'dayız arkadaşlar. Burası onların oturma kısımları. Biraz vlog gibi de oldu ama tanıtalım bari. Burada Amerikalıları mı ağırlıyorum birader? <laughs> Yenge dedi ki ya dedi, Can'ın dedi özel bir odası var dedi. Çok merak ettim. Abi özel odası üzerinde yazıyordur inşallah. Gel. Gel gel, var var var.
Antep'in hamamları, dökülir külhanları.
<laughs> Can'ın özel odası sauna arkadaşlar. Burası onun mahremi, girmeyeceğiz. Orada da bir çalışma odası yapmış böyle. Ee, gel şöyle göster. Kedicikleri var böyle. Kimin bunlar böyle?
Lale'nin.
Lola'nın. Lola kim?
Doğru, anneleri de var.
Ha, anneleri mi Lola? <laughs> Burası senin çalış, kimin çalışma odası burası?
Bu burada ablam e, derse gidiyor, can derse.
Aynen abi. Ben, pardon.
Ama sonra kedimiz doğurunca buraya koyduk.
Arkadaşlar şimdi gelelim. İşin esprisiydi bu. Sağ ol Can, bize eşlik ettin, gezdirdin evini.
Ben de ona da.
Heh. Bize kendine ayırdığı Trimer'le evladını layık gördü. Abi dedi ki tamam dedi. Hatta aslında o da tam layık görmedi. Yenge girdi devreye. <laughs> Yenge girdi devreye. Onu da biliyorum aga, farkındayım. <laughs> Yengem girdi araya, dedi ki ver dedi ya <laughs> dedi, sağ olsun. Kırmadılar bizi, bize verdiler. Şimdi yavrumuzu biz az önce tarttık. beş aylık otuz yedi kilo mu otuz sekiz kilo muydu?
Aynen abi. otuz yedi nokta iki miydi neydi?
Ah, iddialıyız aga. Merle'de beş aylık otuz sekiz kiloyuz.
Abi abi varsa hemen yanına koyabiliriz.
Helal baba.
Her zaman.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove.
No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me.
Ama birazdan.
Tabii tabii abi. Ben
Tabii sonra bize muameleci demesinler aga.
Doğru doğru.
<laughs> Yeni oğlum. İsmini ne koymuştuk baba ya?
Beş tane belirledik abi ama Aston, Aston Martin içimize sindi en çok. Bilmiyorum sen ne dersin?
Bu arkadaşlar yoktu o zaman. Arkadaşlar. Ee, bu arada kimler aramızda bu arkadaşın lakabını söylüyordunuz ama söyleyeyim mi birader? <laughs> Bu arkadaş timsah değil mi? <laughs> Adam adam timsaha benzemiyor. Niye öyle diyorlar bilmiyorum. Vardır bir hikayesi. <laughs> M M A Bulis. M M A Bulis. Arkadaki bilmiyorum. O da mı timsah? Ha yok. <laughs> Sen kim kardeş? Seçtiğimiz isimler arasında küçük bir oylama yapalım. Sen de katılıyorsun. Arkadaşlar bir, buna bizim seçtiğimiz ilk isim Leonidas. İkincisi Aston Martin. Değil mi? Şu an bunlara yoğunlaştık. Buğlem, e, Leonidas mı Aston Martin mi?
Doğru.
Leonidas bir. Meme Aybulis.
Aston neydi?
Aston Martin.
Aston Martin olur.
Ama
Aynen güzel Aston Martin aynen.
Aston Martin mi? Aston Martin bir, Aston Martin iki. Timsah kardeş.
Aston Martin üç abi.
Abi ya yapmayın ya.
Kesinlikle Aston Martin çok güzel.
Bak millet gülmesin sonra bize.
Yok yok güzel güzel.
Başkan senin fikrin?
Abi efsane Aston Martin.
Tamam arkadaşlar.
Bir hem soy ismi olmuş oluyor hem de.
Tamam doğru söylüyor. Hem ismi hem soy ismi Aston Martin.
Evet, Aston Martin.
Martin de diyebiliriz. Aston da diyebiliriz. Aston Martin koyduk ismini. Onlarla birlikte koyduk çünkü çok emekleri var. Bugünlere kadar getirdiler. Canko Bulis Instagram'ları aşağıdan geçiyor. İnşallah montajda karıştırmam. <laughs> Bunu niye dedim? Adamın ilk videosunda e, demişim ki Instagram'ı aşağıdan geçiyor. Instagram yirmi saniye önce geçmiş. <laughs> Montaj hatasıydı o. Art niyeti yok yani.
Tabii tabii abi. Yo yo olur abi mesela.
<laughs> bir milyon verilip de verilmeyen köpeğin sahibi.
Aynen abi doğru.
Yakışır baba. iki milyonum olunca geleceğim. <laughs>
Vermeyince yavrusunu verdik abi işte. Yani aldılar.
Aynen öyle. Adam A- vermedin değil mi?
Amerika'dan teklif geldi. Dedik ya onu veremeyiz ama yavrusu var. İsterseniz onu verelim. Onu aldılar.
Yakında pet shop açacaklar arkadaşlar. Pendik civarında değil mi? Orası Pendik.
Ve o Beykoz'da abi. Geçenki video aynen.
Beykoz'da mı oluyor? Ha, e, pet shop da orada olacak değil mi?
Pet Shop orada olacak abi.
Pet shop açacaklar.
Yarışmamız olacak Eylül'de.
Evet, e, Pet shopları Beykoz tarafında açılacak.
Oraya bekleriz.
Onun da güzel tanıtımını yaparız. Beykoz civarında alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Ee, Eylül'de yarışmamız var.
Aynen abi. Hem Eylül hem Ekim.
Ee, bütün Eylül'deki bütün ırklar değil mi?
İkisine de. Evet evet abi.
Arkadaşlar Eylül'deki yarışmaya gitmemi istiyorsanız yazın yorumlara. Gideyim orada bakayım kimler ne getiriyor. Kimin ki...
Bu arada görüşmeyeli şeyleri çıkarttık abi. Onları da söyleyelim. En son videoda demiştim çıkartacağız diye. Trimer.
Ha, aynen aynen aynen.
<laughs> Aynen yaptık abi çok şükür.
Ne çıktı baba?
Lilak, lilak trimerlelerimiz çıktı X-Large'da.
Çıktı değil mi Lilak Tri?
Aynen. Trimerli egzotiklerimiz çıktı.
Ha, dur bir dakika, biz şimdi vaz mı geçtik acaba?
<laughs>
Lilak Tri çıkmış. <laughs> Şaka baba, cansın.
Son bir çaklık tri kaldı abi. Onu da Allah'ın izniyle çalışmalar sürüyor.
İnşallah. Allah gönlüne göre versin. Biz tekrar teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Yeni oğlumuz Aston Martin. Biraz hımbıl, biraz <laughs> tembel. <laughs> Oğlum kalk lan. Kalk lan, bir yere giderken sürüyor kendini. Sakat gibi davranıyor. Ama biz onu açarız herhalde ya.
Tabii tabii abi. Aynen aynen.
Burada bu ne? Çok şımarık yetiştirmişsin bunu.
Aksine onun bir sürü kardeşi vardı. Bazı yani çoğu yaramazdı. Bu hep oturuyordu. Buna biri sataşıyordu. O hep böyle oturuyordu.
Bana tembel köpek mi sattınız? Ha?
Hayır. <laughs> O tembel değil.
Ne?
Ama ım, o birazcık sakin.
Daha sakin. Sakin. Aa, abi çok akıllı maşallah ya. Hani babasını rencide etmeyeyim diye laflarını düşünüp <laughs> tartıp <laughs> öyle konuşuyor. Yani babası herhangi bir şey ters köşe yapmasın diye. Tebrikler tatlım sana. Emeğine sağlık. Ee, oğlunuza çok iyi bakacağım. Ziyaretinize de geleceğim. Babası Lucifer'la biraz daha büyüsün ama bana izin verin. Ee, Aston'u biraz büyüteyim, tamam mı? İyice büyük oldu mu buraya bir getireceğim. Oha bu ne? Goril mi bu diyeceksin. <laughs> Babasından büyük yapacağım onu.
İnşallah. İnşallah.
Olabilir mi?
Olamaz çünkü o daha bir yaşında. Daha da büyük değil.
Ya abi olamaz dedi attı ya.
Hayır yani ya şu kadarın ya yarısına gelebilir ama o o o
Olamaz dedi attı ya. <laughs> Yarısı diyor, yarısına gelebilir diyor ya.
Yaklaşır yaklaşır.
<laughs>
yaklaşır da annesi yani ondan.
Buğlem Lucifer'ı çok seviyor arkadaşlar.
<laughs> Aynen aynen abi.
Ne, ona toz konduramıyor.
Çok çok.
E, zaten Lucifer'ın büyüklüğü tartışılmaz arkadaşlar. Yani köpek bildiğiniz dinozordan bozma. Hani canlı görmeyene kadar ben böyle beklemiyordum.
Evet evet abi, herkese de söylüyorum.
kırk bir kere maşallah köpek kafa desen açmış. Ayaklar desen hani bildiğin dana ayağı gibi. E, fit bir vücuda sahip ki şu anda altmış iki kilolardaymış. Doldurulsa yetmiş kiloyu rahat devireceğine inanıyorum.
Tabii tabii ben biraz sağlığı da e, ön planda tutuyorum abi. Hani beş kilo olup da reklam yapacağım, hani sağlıklı olsun köpek yani.
Uzun yaşasın biz de diyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, biz hımbılı kaldırabilirsek. Ha, kaldıra kalk oğlum kalk eve gideceğiz lan. <laughs> Kalk lan kalk hadi.
Bu arada şunu da belirtelim abi, işte Bully ırkı hani bu şekiller sakin.
Ha doğru söylüyorum.
Şey, ilk defa gördün abi.
Bak çok doğru söylüyorum.
Evet.
Arkadaşlar bize Bully diyorlar ki işte evde beslenir mi? Orada beslenir mi? Burada beslenir mi? Arkadaşlar Bully bu. Hani Aston da böyle, Lucifer da böyle. Bully e, fazla bir enerjisi olmayan, hani tamam size gezilerde eşlik eder.
Tabii tabii.
Sizinle tabii sizinle neşeli, kaliteli zaman geçirir. Ama gel gelelim evde kimi zaman, ben evde çok Bully büyüttüğüm için biliyorum. Hani benim evde köpeğim olduğunu unutuyorum ben.
Doğru doğru abi.
Ulan diyorum bakın o köpek nerede diyorum, öldü mü kaldı mı? <laughs>
Yapıyor.
otuz yedi yapıyor abi.
otuz yedi yapıyor aynen.
Evet ama biz ne demiştik? otuz yedi otuz sekiz demiştik değil mi?
Evet evet abi doğru.
Evet, kanıtladık mı?
Aynen aynen öyle.
Kanıtladık. beş aylık X large, üç X large merlimiz.
Yani benim sloganım e, sloganı doğrulamış olduk abi. Anatomi, kanatomi, renk. <laughs> Full artı full.
Aa, kanatomisi, anatomisi her şeyi var diyor. Evet oğlumuz poz verdi. Hele şükür ya. Hele şükür Aston. Hele şükür paşam. Hele şükür verdin mi pozu sonunda? Ha, şşt, yatma bak bak bak. Yatma lan. <laughs>
Baba oğul kutsal.
Evet dostlar, videomuzun sonuna geldik. Şimdi şimdi videoyu kapatacağım, havuza gireceğim. Ondan sonra <laughs> e, barbekü keyfi yapacağım. <laughs> Şaka arkadaşlar, arabama binip evime gideceğim. <laughs> Baba.
Yok yok yemeğimiz abi.
<laughs> Baba her şey için teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi.
Var mı bir isteğin arzun?
Ayaklarına sağlık. Böyle bir yavru yani vermek yoktu işte aklımıza da sana gittiği için biz de mutluyuz yani.
Ne demek baba? Allah razı olsun. Hani şimdi bana enayi diyenler olacak. yüz bin lira verdin köpeğe.
Estağfurullah. <laughs> Tabii tabii bana da oluyordu abi.
Ha diye olacak abi, biliyoruz. <laughs>
Şimdi izliyorlar işte. <laughs>
Aynen öyle. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz ne mutlu bize. Aston bizde daha çok küçük. Bakmayın kalıbına, daha beş aylık bir yavru. Onu büyüteceğiz. Allah nasip ederse biz de devam edecek. Bu şekilde beğenip yorum atarsanız, bir de paylaşırsanız makbule geçer. Allah'a emanet olun.